Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ölen kişi kabre konulunca biri kapkara ve diğeri bembeyaz Münker ve Nekir adında iki melek gelir ve Rabbin kimdir, dinin nedir ve peygamberin kimdir diye sorarlar. Ölen kişi eğer gerçek mümin ise hiç şaşırmadan ve korkmadan Rabbim Allah, dinim İslam ve peygamberim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diye cevap verir. Allahu Teala'nın gerçek mümin kulları, kabirdeki münker ve nekir meleklerinin Rabbin kimdir, dinin nedir ve peygamberin kimdir sorularına hiç korkmadan, şaşırmadan ve kekelemeden Rabbim Allah, dinim İslam ve peygamberim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diye cevap verince, kulum doğru söyledi. Altına cennet örtüleri döşeyin, üstüne cennet giysileri giydirin, kabrini yetmiş zira genişletin ve cennetten bir pencere açın diye semadan, gökten bir ses gelir. Sonra çok güzel güleç yüzlü, temiz kokulu ve temiz giyimli biri yanına gelip onu kutlar ve sen kimsin diye sorunca, senin dünyada yaptığın salih amelinim der. Bu ilahi lütuflar karşısında sevincinden coşan kul, Allah'ım çabuk kıyameti kopar da cennetteki ehlime ve yerime kavuşayım diye yalvarır. Ne mutlu, geçici dünya hayatı imanla noktalanan gerçek müminlere. Ne mutlu, ahiret aleminin ilk menzili olan kabirdeki sorgulamada kelime-i şehadeti getirip Rabbim Allah, dinim İslam ve Peygamberim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyen ve Yüce Rabbimizin kulum doğru söyledi iltifatına kavuşanlara. Ne mutlu, cennet bahçesine dönüşen, kabrinde gerçek bayramı, gerçek sevinci, gerçek coşkuyu yaşayan ve cennete girmek için sadece kıyametin kopmasını bekleyen gerçek müminlere. Göklerin, yerin tek egemeni ve bütün alemlerin Rabbi olan Allah, Hazreti Adem'den günümüze kadar gelip geçmiş ve kıyamete kadar gelecek olan bütün din kardeşlerime, kabre girince gerçek bayramı, gerçek sevinci ve gerçek coşkuyu yaşamayı nasip etsin. Ve bizleri Firdevs cennetinde sevgili Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem komşu eylesin.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ölen kişi eğer mümin değilse, melekler Rabbim kimdir diye sorunca, korkup şaşırır ve ah diye kekeleyip bilemiyorum der. Dinin nedir diye sorunca, yine ah diye kekeleyip bilemiyorum der. Peygamberin kimdir diye sorulunca, yine ah diye kekeleyip bilemiyorum deyince, gözlerini kapayanların sadece kendi dünyaları karardığı gibi, ahireti yok sayıp kabir azabını inkar edenlerin de sadece kendi kabirleri kararır. Yerin üstünde gaflette ömürlerini geçirenler, bir gün yerin altındaki karanlık kabre girince, Münker ve Nekir meleklerinin Rabbin kimdir, dinin nedir ve peygamberin kimdir sorularına korkudan şaşırıp ve ah diye kekeleyip bilemiyorum deyince, kulum yalan söyledi, altına ateşten örtü döşeyin, üstüne cehennem giysileri giydirin, kabrini daraltın ve cehennemden bir pencere açın diye semadan gökten bir ses gelir. Pencereden gelen cehennem ısısı onu yakarken, daralan kabri de onu sıkmaya ve kemikleri çatırdamaya başlar. Sonra yüzü çok çirkin, pis kokulu ve pis giyimli biri yanına gelir ve ona, işte sana dünyada vaat olunan azap budur der. Sen kimsin diye sorunca, senin dünyadaki kötü amelinim der. Bunun üzerine günahkar kişi cehennemde yanma korkusundan, Allah'ım kıyameti çabuk koparma diye yalvarır, yani kabir azabına razı olur. Ne yazık, fani dünyaya aldanıp ömrünü kafir olarak noktalayanlara, ne yazık, yerin üstünde lüks ve konfor içinde yaşarken ve Allahu Teala'nın en güzel nimetlerinden bol bol yararlanırken, şükür yerine nankörlük edenlere. Ne yazık, ahiret aleminin ilk menzili, gümrük kapısı olan kabirdeki sorgulamada, kelime-i şehadeti getiremeyen, Rabbini, dinini ve peygamberini bilmeyenlere. Ne yazık, münker nekir karşısında korkudan şaşırıp ah vah diye kekeleyenlere ve sonra cehennemde yanma korkusundan kıyameti çabuk koparma diye yalvarıp kabir azabına razı olanlara. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kabir azabı haktır, gerçektir.
Kabir azabı haktır, buna inanmayana kabrinde azap edilir. Kabir azabı bazı ayet-i kerimelerde bil işare, kapalı şekilde ve pek çok sahih hadis-i şeriflerde açıkça bildirildiğinden, asr-ı saadetten beri bütün sahabelerin, tabiinin, etbai tabiinin, müçtehit imamların ve ehl-i sünnet alimlerinin ittifakı ve keşfi açık binlerce evliyanın şehadetiyle kabir azabı haktır, gerçektir, inkar edenlere fırkayı dalle, sapık fırkalar denir. Aşık Yunus diyor ki, kitaplara inanmayan bir gün olur inanırsan, bana ölüm yoktur diyen öldüğün gün inanırsan. Ben de Aşık Yunus'u bu sözlerine aynen katılmakla birlikte ayrıca, kabir azabına inanmayan, kabre girdiğin gün inanırsın diyorum. Kabir azabı ehl-i sünnet inancının temel ilkelerinden olduğundan bu konuyu biraz açalım ve öncelikle kabir azabı ile ilgili ayet-i kerimelere ve sonra hadis-i şeriflere bakalım. Yüce Allah buyuruyor ki, kim benim zikrim, emrimden yüz çevirir, ibadetlerden kopup günahlara yönelir ise, onun için dar, sıkıntılı bir yaşam vardır. Ebu Hureyre radıyallahu anh diyor ki, Resulullah aleyhisselam sahabelere, onun için dar, sıkıntılı bir yaşam vardır ayetinin kimin hakkında nazil olduğunu indiğini biliyor musunuz diye sordu. Sahabeler, Allah ve Resulü bilir deyince buyurdu ki, bu ayet kafirin kabir azabı hakkındadır. Kafire kabrinde doksan dokuz tinnin musallat olur dedi. Sonra tinnin nedir biliyor musunuz diye sordu. Sahabeler hayır deyince buyurdu ki, o yedi başlı, iri yapılı ve çok zehirli bir yılandır. Kafirleri kabirlerinden kaldıracakları güne, kıyamete kadar ısırıp sokar ve şişirirler. Yüce Allah buyuruyor ki, Firavun ve kavminin azabı ateştir ki, onlar kabirde sabah akşam o ateşe arz olunacaklar. Kıyametin koptuğu günde de Firavun kavmini azabın en şiddetlisine atın denilecek.